Yeniden merhaba sevgili çocuklarım. Hayat Bilgisi dersinde sizlerle yeniden birlikteyiz. Biz bundan önceki de hayat bilgisi derslerimizde çevremizdeki hayvanları, bitkileri ve bunları koruma konusunu işlemiştik. Şimdi doğa ve çevre temizliği konusunu ve geri dönüşümü işleyeceğiz sizlerle. Başlayalım isterseniz. Çocuklar, bildiğiniz gibi canlı ve cansız varlıklar birlikte yaşar ve bizim birlikte bulunduğumuz bu ortama çevre deriz. Yaşadığımız çevrede canlı varlıklar vardır. İnsanlar, bitkiler ve hayvanlar yaşadığımız çevredeki canlı varlıklardır. Cansız varlıklar ise toprak, hava, sudur. Bildiğiniz gibi biz yaşamak için toprağa, havaya ve suya bağlıyız. Bitkilerimizi toprakta yetiştiririz. Biz toprağın üzerinde yaşarız. Hayvanlarımız toprağın üzerinde yaşar. Biz yaşamak için nefes alır veririz, hava alırız. Ve bizim temel içeceğimiz, canlılığımızın devamı için temel içeceğimiz sudur. İşte bizim canlıların yaşamını sürdürebilmesi için çevreyle sürekli etkileşim halinde bulunmamız gerekir. Ve tüm canlıların sağlıklı bir yaşam sürdürebilmesi için temiz bir çevreye, temiz bir toprağa, havaya ve suya ihtiyacı vardır. Gördüğünüz gibi çevre kirliliğinin temel sebepleri yine kimdir? Biziz. Biz atıklarımızı bilinçsiz bir şekilde etrafa attığımızda toprağı kirletiriz. Fabrikalarımız, evlerimizin dumanları, bacalarımızdan çıkan dumanlar, arabalarımızın dumanları havayı kirletir. Yine attığımız, bilinçsizce çevreye bıraktığımız çöpler sularımızı kirletir. İşte bu yüzden doğanın korunması ve çevrenin temiz tutulması gerekir. Doğanın korunması ve çevrenin temiz tutulması için ne yapmalıyız? Çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız. Yerlere çöp atanları uyarmalıyız. Elektriğimizi, suyumuzu tasarruflu kullanmalıyız. Plastik kaplar yerine doğaya zarar vermeyen cam kapları tercih etmeliyiz. Alışverişlerimizde özellikle geri dönüşüme uygun ürünleri satın almaya çalışmalıyız. Çocuklar, bildiğiniz gibi bizim bakanlığımız Milli Eğitim Bakanlığı ve ülkemizde çevrenin temizlenmesi, şehirlerimizin düzenli olması için çalışan Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız var. İşte bu ikisinin ortak bir projesi Sınıf Atık Projesi diye bir projemiz var. Hani ben size kağıtlarınızı sürekli geri dönüşüme gönderiyordum ya aşağıya Meryem ablanızın odasında. Orada bir kutumuz vardı. Kağıtlarımızı götürüp oraya atıyorduk. İşte bu proje çerçevesinde yapıyorduk biz bunları. Şimdi geri dönüşüm neymiş? Çocuklar, bildiğiniz gibi çevremizdeki birçok ürünün yeniden işlenerek kullanılmasına biz geri dönüşüm diyoruz. Teknolojik araçları kullanarak maddeleri yeniden kullanılır hale getirme işine geri dönüşüm denilir. Cam, kağıt, metal, plastik, pil, bitkisel yağların hepsi yeniden işlenerek kullanıma uygun hale getirilir. Bu işleme de biz geri dönüşüm işlemi deriz.
Öncelikle kağıtların geri dönüşümü. Atık kağıtlar toplanarak tekrar işlenmesiyle mukavva, karton yapılır. Kağıt geri dönüşüme uygun maddelerden bir tanesidir. Eski gazeteler, çözülmüş testler, yıpranmış kitaplar, karton kutular gibi kağıt malzemeleri biz geri dönüşüme göndeririz. İşte sınıfımızdaki o kağıtları falan bu yüzden topluyorduk. Bu yüzden biriktiriyorduk ve geri dönüşüme gönderiyorduk. Bu kağıtları geri dönüşüme göndererek ne kazanmış oluyoruz? Daha az ağacın kesilmesini sağlıyoruz. Daha az doğaya zarar veriyoruz. Kullanılmış cam, şişe, kavanoz, atık cam parçaları işlenerek tekrar cam yapılır. Cam imal edilir. Cam atıklarımızı hem güvenlik nedeniyle hem de temiz bir çevre için geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Güvenlik nedeniyle nasıl? Cam kırıklarının çevrenizde olduğunu düşünün. Size ve diğer canlılara zarar verebilirler. Orman yangınlarına sebep olabilirler. İşte tüm bunları göz önüne alarak camlarımızı ne yapacağız? Atık cam kutularına atacağız. Plastik atıklar. Çevreye en çok zarar veren atıklardan birisi plastik atıklardır çocuklar. Plastik doğada çok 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 uzun yıllarda yok olur. Bu yüzden doğaya en çok zarar veren atıklar plastik atıklardır. Biz plastik ürünleri mümkün olduğunca az kullanacağız ve kullandıklarımızı da mutlaka geri dönüşüm kutularına atacağız ki çevremiz zarar görmesin, çevremiz kirlenmesin, değil mi? Metaller. Çocuklar metaller de çevremizdeki metaller hurdalıklar deriz. Hurdacılar deriz biliyorsunuz. Bunları çevremizdeki metal atıkları toplayarak fabrikalara, geri dönüşüm fabrikalarına gönderilir. Burada makinalarca bu metaller parçalanır, eritilir, yeniden demir haline, alüminyum haline, bakır haline getirilerek günlük hayatta ham maddeden yeni ürünler yapılması sağlanır. Ve kullanılmış piller. Çocuklar kullanılmış pillerin mutlaka ve mutlaka geri dönüşüm kutusuna atılması gerekir. Çünkü bu piller çevreye en fazla zarar veren ürünlerdir. Bir tane pilin şöyle böyle 100 kilogram toprağı kirlettiği bilinmektedir. Bu yüzden mümkün olduğunca şarj edilebilir piller kullanacağız ve pillerimizi mutlaka kırmızı atık pil kutularına atacağız. Bu notu unutmayın, altın bilgi olarak verdik. Atık pillerden herhangi bir madde yapılmaz, hiçbir işe yaramaz. Bunların toplanmasının temel nedeni çevreye verdiği zararın önüne geçmektir. Geri dönüşüme uygun maddelerden biri de evlerimizde kullandığımız bitkisel yağlardır.
Çocuklar, bu yağlar evlerimizde kullandığımız bitkisel yağları biriktiririz. Bidonlarda biriktirip belediyenin araçlarına teslim ederiz ülkemizde. Kırgızistan'da böyle bir uygulama var mı bilmiyorum ama bizim ülkemizde büyük lokantalar, büyük sanayi tesisleri atık yağlarını belediyenin verdiği bidonlarda biriktirir ve bu bidonları belediyeler tekrar toplayarak bu atık yağları yeniden kullanır, yeniden işler. Peki bu yağlarla ne yapılır? Bu yağlar geri dönüşüm yoluyla araç yakıtı yani biyodizel dediğimiz yakıtlara dönüştürülür. Atık yağları denizlere, göllere, akarsulara döktüğümüzde balıklar ve diğer canlılar büyük zarar görür. Bildiğiniz gibi bizim içme suyumuzun temel kaynağı da göller, akarsulardır. İşte bunları lavabolarımıza döktüğümüzde çevremize ve içme sularımıza zarar vermiş, kirletmiş oluruz. Bunun önüne geçebilmek içinse atık yağları geri dönüşüme göndermeliyiz. Peki geri dönüşümün yararları nelermiş? Doğal kaynaklarımızı korur. Enerji tasarrufu yapmamızı sağlar. Atık miktarımızı azaltır. Ülkemizin ekonomisine katkı sağlar. Çevremizin kirlenmesini önler. Şimdi sizden isteyeceğim bir şey var. Nedir? Bu. 1. Aşağıdaki ifadeleri defterimize yazacağız. Doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazacağız. Dikkatlice bakın, okuyun, defterinize yazın ve videoyu durdurarak defterinize yazın. Doğrulara D, yanlışlara Y yazın. Bu bir ödeviniz. İkinci ödeviniz de şurada üst kısımda gördüğünüz gibi nazik, hava, mukavva, çevre kirliliği, karton, su, toprak, havayı, tasarruf kelimeleri var. Bu kelimeleri yine defterimize bu maddeleri yazarak boşluklara hangisine ne gelmesi gerekiyorsa yazacağız. Anlaştık mı? Şimdilik hayat bilgisi dersinden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere benim minik kuşlarım.